Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle tekrar sizlerleyiz. Kıymetli izleyenler, hiçbirini Türkiye'ye vermez dediler. İsveç'ten akıl almaz bir açıklama geldi. İsveç Başbakanlığı Türkiye'de bugün çıkan haberlerin çarpıtıldığını açıkladı. İsveç Başbakanlığı bugün Türkiye'de bazı medya kurumlarında hiçbir Kürdü Türkiye'ye teslim etmeyeceğiz şeklinde çıkan cümlelerin çarpıtıldığını açıkladı. Rudaw'ın İsveç'in başkenti Stockholm'de İsveç Başbakanı Andersson, "Kürtlerin haklarını savunmaya devam edeceğiz" başlıklı Türkçe bir haber geçmişti. Söz konusu haberin çarpıtıldığını açıkladı. Haberde İsveç Başbakanı'nın söylediği iddia edilen şu sözlere yer verilmişti. İsveç Başbakanı Andersson'un hiçbir Kürdü Türkiye'ye teslim etmeyeceğiz. İsveç Başbakanı olduğum müddetçe her zaman Kürtlerin hakkını savunacağız. Türkiye ile yaptığımız anlaşmaya rağmen İsveç vatandaşlığına sahip hiçbir Kürdün Türkiye'ye teslim edilmeyeceğini burada açıkça söylemenin çok önemli olduğunu düşünüyorum. İsveç yasalarına göre terör eylemi yapmayan hiç kimse sınır dışı edilemez. Yani İsveç yasalarına göre terör eylemi yapmayan herkesin hayatı tamamen korunmaktadır ifadelerinin çarpıtılarak servis edildiği ortaya çıktı. Haber Türkiye'de birçok haber sitesi ve gazete tarafından "Türkiye yine kandırıldı" başlığıyla okurlarına servis edildi. Olayın duyurulmasından sonra açıklama yapan İsveç Başbakanlığı, Andersson'un açıklamalarının çarpıtıldığını ve Andersson'un söz konusu gazeteye İsveç'te yaşayan Kürt halkının endişelenmesine gerek yok. Eğer İsveç vatandaşıysanız ve herhangi bir terör olayına karışmadıysanız iadeler konusunda endişelenmenize gerek yok. İsveç yasalarına ve uluslararası hukuka uyuyoruz cümlelerini ifade etmişti.